Nasılsın Sülo?
İyi kardeş, sen nasılsın?
İyi, gel aç.
Gir lan içeri, gir. Gir. Çek ayaklarını içeri. Çek.
Gel bin oğlum.
Hadi siz bunu alın.
Şerefsizleri de karakola götürün.
Karakola ha, başka yere değil. Hadi.
Annesinin kuzusu, annesinin kuzusu. Bebeğim. Oh. Oh.
Oğlum, torunum.
Siz gelirken karakoldan aradılar ifade için. Mehmetcan'ı falan çağırdılar.
Ali, gelin bitirin bu işi. Bitirin de oturak bir oh çekek.
Baş üstüne baba.
Baba biraz soluklansınlar giderler.
Bir daha geleceğim Urfa'ya.
Bilmem gelir miyim sence?
Yok.
Hadi yürü.
Sülo. Ne var oğlum? He, hem de nasıl. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Ciğerim yanıyor hani, gözlerim ağlar. Ciğerim yanıyor hani, gözlerim ağlar.
Hayatımda böyle bir şey duymadım. Kardeşim çocuğunuzu kaçırdılar. Nasıl şikayetçi olmazsınız ya?
Vallahi ne diyeyim amirim. Yani oğlum öyle diyor, ben de inanıyorum. Nasıl inanmıyor ki? Baksanıza şuna, hiç korkmuş gibi tipi var mı?
Vallahi doğru söylüyorum komiser amca. Adamlar beni kaçırmış gibi yaptı sadece. Tırnak çıkısı bile yoktu onların. Parayı almasalar da bırakacaklardı zaten beni. Şanslarını denediler o kadar. Hem acayip eğlendik aramızda. Hiç kötü adam değil. Hadi be komiser amca bir güzellik yap be. Hadi be.
İyi de nasıl yapacağız şimdi böyle?
Vallahi ne diyeyim amirim, yapın bir şey işte. Ha bu arada babamın da selamı var.
Evet ya, ona da bir ara geçmiş olsun uğrayacağım. Neyse, sizi tutmayalım o zaman o halde. Buyurun.
Size iyi görevler. Yürü bakalım kaçakçan hadi.
Ağam.
Hayrola gençler? Nereye gidiyoruz?
Ağam serbest bıraktılar bizi karakoldan.
He.
Allah razı olsun ağam. Şikayetçi olmamışsınız.
Niye olmadık? Bilir misiniz? Hadi size bir uzmanlık sorusu. Bilin bakalım. Çok kolay. Bilemediniz. Çünkü Mehmet Ağa size kaset yapacak. Ama nasıl? Tırnaklarınızı sökerken sesinizi kaydedecek. Allah'ın cezası. Yürüyün. Yürüyün lan. Alın lan şunları.
O itoletler bunlar mı Maho?
Bunlardır ağam.
Güzel. Önce hangisinden başlayak?
Sen bilirsin ağam. Fark etmez. Biz profesyonellik.
Ula namussuzlar. Ula şerefsizler. Ula cibiliyetsizler. Siz kim? Benim torunumu kaçırmak kim lan?
Ağam affet. Vallahi benim bir suçum yoktur. Hep bu adı girdi kanıma. Tutturdu kaset diye.
Allah belayı versin.
Ula siz çok mu istiyorsunuz bu kaset midir ne çıkarmadı?
İstiyor ağam. Çok istiyor. Yani istiydik. Bir daha da isteyen anasını eşekler kovalasın.
Maho.
Alın lan. Açın bakın.
Alın bunu. Kaset midir çıkarırsanız çıkarın. Yalnız bir daha bu Urfa topraklarına girerseniz. Allah!
Gele ağam.
Zaten öyle olur. Merak etme.
Hadi arkadaşlar ya, ne duruyorsunuz?
Hadi sesle la.
Torunuma dua edin. Onun şefaati olmasaydı siz buradan çıkardınız canlı. Hadi! Yürü! Ama bileyim sen canım ne çekti? Nar gibi kuzu budu, bulgur pilavı, yanında da yayık ayranı.
Var ya dede, senin babaanneme söylerim.
Yürü, yürü.
Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Bu havaalanına araba bırakmak resmen enayilik ha. Sabah park parasını öderken çocuk düşürüyordum.
Oh! Bu Urfa her seferinde belalı geçiyor değil mi?
Fazlasıyla.
Hayır yani gerçekten araya bir korku filmi girmese, Mehmetcan'ın başına illaki bir şey gelmese güzel hatırlayacağım neredeyse.
Urfa'yı.
Ha, Urfa'yı.
İyi. Bir dahaki sefere baş başa gideriz. İkimiz GAP turu yaparız.
Ya bir git saçmalama.
Niye öyle diyorsun ya, dalga geçme. Ben üniversitedeyken Güneydoğu'da tur rehberliği yaptım.
Biliyorum biliyorum. Hepsinden haberim var tatlım. Bülent anlatıyordu. Okulun bütün güzel kızlarını toplayıp Nemrut Dağı'na çıkmalar, taş heykellerin altında güneşin doğuşu batışı filan. Hepsini biliyorum. Sinirimi bozma şimdi benim.
<laughs> Güzel günlerdi öyle.
Hoplatma sinirimi diyorum ya.
Sinirlerinin hoplaması çok komik.
Hiç komik değil vallahi. Değil yani.
Komik. Çünkü biz boşandık Sinem.
Doğru. Haklısın tabii sen de. Yorgan gitti, kavga bitti değil mi? Öyle olması lazım. İyi, öyle olsun bakalım. Hadi annem. Mehmetcan. Bebeğim. Anneciğim uyan. Geldik aşkım. Mehmetcan.